Yani sinemada çok e, güzel manzara gösterirken insan biraz utanmalı. Yani utanıyor da. Çünkü dramadan e, kopmak, kopmamak gerekiyor. E, o eklektik bir duygu yaratıyor. Film seyrederken de benim içimde o tip şeyler. E, o yüzden yani bir mekanı çok sevseniz bile duygularınıza yenik düşmemeniz lazım onu sinemada kullanırken.
yirmi milyonluk bir şehirde yalnızlık duygusunu yaratma açısından bazı sahneler var ki yani sanki tek başına İstanbul'da yaşıyormuş duygusu. İstanbul bunu çağrıştırıyor mu, veriyor mu bu?
Şimdi büyük kentler verir tabii. Yani o kalabalığın içinde yalnız olmak, doğada yalnız olmakla aynı şey değil kuşkusuz. Çünkü büyük kentlerde diğer insanlar örgütlenmiş gibi bir duygu doğar insan içine yalnızsa. Yani öyle bir gözle bakıyorsanız, öyle bir pencereden bakıyorsanız, öyle olmasa bile yani diğer yalnızları gözünüz görmez. O harala gürele içinde herkes örgütlenmiş gibi hissedebilirsiniz. Ee, uzaktaki İstanbul görüntülerini kastediyorsan tabii orada e, mekan seçimlerini düşündüğümde biraz e, İstanbul'un daha turistik bölgelerini seçtik. E, turistik diyebileceğim, daha e, landmark'ı olabilecek İstanbul'un, işte Galata Köprüsü. E, fakat yani bunun da senaryo gereği öyle olması gerekiyordu. Çünkü İstanbul'a e, ilk kez gezmeye gelmiş bir insanın öncelikle oralara gitmek isteyebileceğini e, düşündük. E, ayrıca e, gemiyle ilgili iş arama, e, arama arayan bir insanın da zaten oralara, Karaköy'de o şirketler falan, oralara gitmesi doğal kaçacaktı senaryo gereği. Ha, film. İşte baba gördüğün gibi şu şekilde oraya koymuşlar. Toprağa değerse toprakta ölür. Burada duvar yapmış. Duvarda kalırsa sert bir şey olursun diye yapıyor. Alttakiler daha sert olur, üsttekiler yumuşak olur.
Volkan da öldü değil mi?
Volkan da öldü galiba.
<laughs>
<laughs>
Gel bakayım. Gel.
Ha, tam dibinden geçsin. Ha?
İnşallah.
Vay be. Trafik yapmayı biliyor atı şey.
Hem de öyle bir öyle bir dibi ki yani tam dip harbiden.
Ekrem hiç ya. Bu ok çizgiden ayrılmayacak şekilde yana Şey yapıyorsun, böyle tarıyorsun istediğin yere kadar.
Sonra peki ters tarafa peki sonra. Evet.
Bak ta buraya kadar geliyor.
Taradı, taradı. Geldin. Sonra tekrar bastın.
Tekrar bas.
Peki sola peki döndürmek istersem sola da döndürmek.
Bak. Yok, en soldan başlayacağım. Bak.
Öyle mi yani? En soldan başlayacağım ha.
Hı hı. Ta bak buradan ta oraya kadar panoramı çek.
Vay baba müthişmiş.
Hı hı.
Ver o zaman seni bir çekeyim şunu şunun önünde.
Boş ver.
Ay şu gökyüzüyle beraber çok ama güzel bir açı bu. Şeyden dik dikine çekeceğim bir.
Ya, sileyim.
Sen buna bir ver. Bir geçsene. Şeye geç ama. Hayır oraya geç. Options. Options'lar şeyde değil mi?
Mimari var yani. Kaya anlayış, bir bakış var yani.
Kaya içi ama.
Ne var? Böyle orası böyle, orası öyle falan.
Ulan gitmişsin Rum'u, Ermeni'yi kovmuşsun, Kürt'e sahip çıkmışsın, ağzımıza sıçıyorlar şimdi. Sanatkarları kovmuşsun.
Evet. Halbuki onlar da yaşasın. İnşaat işlerini onlar yapsın. Sen başka iş yap.
Gavur abi.